Selam dostlar, Crypto Legolas'ın YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Crypto Legolas'ın ekibinden Eva ve bugün sizlere bir A I projesi olan, aynı zamanda Node projesi olan Grass'tan bahsedeceğim. Ve Binance'e de gelmesi muhtemel olan bu projeden nasıl erken dahil olabileceğimizi anlatacağım arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar, Grass nedir? Grass, kullanıcılarının kullanılmayan band genişliğini kullanarak herkese açık bir yapay zeka ağı olmayı planlıyor arkadaşlar. Ee, daha öncesinde bir milyon ve ardından üç buçuk milyon dolar olmak üzere toplam herhalde dört buçuk milyon dolarlık bir yatırım topladı. Polychain Capital, Tribe Capital gibi büyük kapitallerden ve bu projeye dahil olmak arkadaşlar aslında çok kolay. Yapmamız gerekenler arkadaşlar, grass nokta i o sitesine gidiyoruz. Linkleri aşağıya bırakacağım. Sonrasında arkadaşlar buraya geldikten sonra yukarıda Download Grass tuşu var. Buraya basıyoruz. Buraya bastıktan sonra bize bir Chrome extension çıkacak. Bunu indirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bunu indiriyoruz. Tamamdır. İndirdikten sonra arkadaşlar basıyoruz ve açıyoruz. Şimdi açıldıktan sonra ilk önce burada Register with Email var. Buna basalım. Bastıktan sonra arkadaşlar böyle bir ekran gelecek. Kayıt olma ekranı. Bunları doldurduktan sonra arkadaşlar aşağıda bir Refferal Code girmemiz gerekiyor. Refferal Code girmeden giriş yapamıyoruz. Size verdiğim Refferal kodu girerek girişinizi yapabilirsiniz. Aşağıdan koyduğum linkten de direkt Refferal Code sitesine girebilirsiniz. Direktman arkadaşlar aşağıdaki linkten girerseniz bu Refferal Code buraya gelmiş olacak. Ama girmezseniz de linkten direkt kopyalayıp buraya bu kodu koyabilirsiniz. Bunu koyduktan sonra arkadaşlar bunları yapıyoruz. Sonrasında register diyoruz. Artık arkadaşlar girişimizi yaptık. Buraya girdikten sonra arkadaşlar aslında yapmamız gereken çoğu şeyi tamamladık. Buraya girdikten sonra arkadaşlar burada extensionlarımıza yeniden gelelim. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar girişimizi yaptık ve internetimizin kalitesine göre bende yetmiş beş diyor. Dakikalık, saatlik Grass token kazanıyoruz arkadaşlar. Tek yapmanız gereken açık bırakmak. Açık bıraktığınızda sizin kullanılmayan ağınızı kullanacak ve siz onun karşılığında size token verecek. Yani hem böylece arkadaşlar hani internetimiz zaten sınırsızdır diye tahmin ediyorum. Sınırsız olunca ekstra bir para ödemiyoruz ve sizin kullanılmayan internetiniz de boşa gitmiyor. İstediğiniz kadar cihazı bağlayabilirsiniz ve böylece bedavadan Grass token kazanabilirsiniz arkadaşlar. Grass tokenlar arkadaşlar böyle part part dağıtılıyor. Burada rewards kısmına girdiğinizde arkadaşlar gördüğünüz gibi epoch diyor. Yani bu ara ara şimdi beşinci epoch'tayız ve hani bu bitince siz tokenlarınızı alabileceksiniz. Şu an için yapmanız gereken buraya girin. İstediğiniz kadar cihazdan girebilirsiniz. Kendi referral kodunuzla da girin. Ve böylece hem de ödül sayınızı da daha fazla arttırabilirsiniz arkadaşlar. Buradan hem e, referral'ınızı görüp puanlarınızı arttırabilirsiniz. Onun dışında yapmanız gereken hiçbir şey yok. Yani arkadaşlar bu projenin birazcık hani böyle bir Binance'e gelme ihtimali olabilir diye paylaştım. Yani belli olmaz tabii ama Binance sürekli paylaşıyor. O K X sürekli paylaşıyor. Erkenden dahil olalım. üç beş bir şey kazanırız arkadaşlar. Bizi takip etmeyi unutmayın. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Telegram'da da bizim airdrop grubuna katılırsanız bunları erkenden kaçırmadan hızlıca dahil olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.